Evet, merhaba arkadaşlar. Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üç yüz bin T L'ye en iyi araba. Şimdi arkadaşlar üç yüz bin T L aslında çok önemli bir fiyat noktası. Çünkü Ö T V baremlerine göre yüzde elli Ö T V iki yüz otuz bir bin T L'den sonra üç yüz bin T L'ye geçiyor direkt. Yani iki yüz otuz bir bin T L'ye çok araba kalmadığı için mantıklı bir sıfır araba alacaksanız aslında üç yüz bin T L vermeniz gerekiyor şu an gerçekten. O yüzden bu fiyatta ikinci el, hatta sıfırda ne var derledim, topladım, sizin için getirdim buraya. Şimdi arkadaşlar bazı seçimlerim gerçekten mantıklı. Hani her insanın vermek isteyeceği seçimler. Bazı birazcık daha göreceli, birazcık daha hani riskli demek istemem ama değişik seçimler. Siz kararınızı verin ona göre. Ben on tane araba getirdim buraya. Şimdi bir tane mantıklıyla başlayalım. Arkadaşlar yeni Peugeot beş yüz sekiz. Bu bir altı PureTech yüz seksen beygir motoru. Yani gerçekten çok hoş bir araba. Prime paket genelde bas paket oluyor. Ama bana sorarsanız yeterince her şeyi var. Geri görüş kamerası, Apple CarPlay ve iç donanım da gayet normal. Bir tek ne isterdim? Şimdi bu donanım paketlerinde şöyle oluyor. Kumaş, e, yarı nubuk, yarı deri, ondan sonra full deri oluyor. Bu koltuklar kumaş maalesef. Bence yarı nubuk olsa bir hoş daha güzel olurdu ama bu da gayet yeterli. Çünkü koltukların dizaynı hala aynı. Şöyle göstereyim size. Ben beş yüz sekizin iç dizaynını çok seviyorum ve sürüşünü de gayet seviyorum. Aslında gayet sportif bir araba ve bu motorla beraber gerçekten çok iyi kaçar derim. Bu araç daha sadece yirmi üç bin kilometrede ve nasyonelden, yani çok güvenebileceğiniz bir galeri, isterseniz direkt gidip alabilirsiniz. Ben kesinlikle bu aracı önerirdim bu fiyat noktasında. Gerçekten çok hoşuma giden bir araba. Şimdi arkadaşlar sıradaki aracımız birazcık daha nasıl diyeyim riskli denebilir belki, birazcık daha eski ama yine de hala düşünülebilir. Bu fiyatı alabileceğiniz F on kasa beş serileri var hala. Ama biraz hani bir yerden veriyorsunuz kesinlikle. O Peugeot kadar temiz olmuyorlar. yüz otuz iki bin kilometrede bu. Borusan çıkışlı. Hatasız boyasız diyor başlıkta ama şöyle düşünmüş, e, sahibi. Ön tampon teknik olarak ekspertizlerde de boyada vesaire gözükmez. Ön tampondan şöyle bir darbeymiş. Yani açıkçası arkadaşlar darbe çok derin durmuyor gerçekten. Buna dayalı otuz bin T L tramer kaydı var aracın. Şimdi bu kesinlikle hani düşünülmesi gereken bir şey. Ama yine de bu araç belki düşünülebilir. Yani ustanıza gösterin, kendi düşüncelerinizi toparlayın. Ona göre belki yapılabilir. Çünkü bu fiyata gerçekten F on beş serisi bulmak çok zor şu an. Ve bu da o kaza hariç herhangi büyük bir şey yaşamış gibi gözükmüyor. Hatasız boyasız olmasından. Düşünülebilir belki. Hani bunu da göstermek istedim. Çünkü F on beş serisi kasalar çok hoş arabalar gerçekten. Ben zamanında çok bakmıştım bunlara.
Hatta bir tane daha göstereyim sadece. Maksat şey olsun. Bunun trameri on yedi bin T L. Hani yine az değil ama nazaran daha az. Hem bu beş yirmi dizelmiş. yüz seksen dört beygirlik model yani. Gayet iyi bir araba aslında kesinlikle. Hemen şurasına gelelim. Araçta normal bir F on beş serisi. İki parça değişen diyor. Sol kapı saçları ve bir parça boya bulunmaktadır. Arka sağ çamurluk diyor. Tramer on sekiz bin T L. Borusan Oto'dan yaptırılmış. Aslında yine makul olabilecek bir araç. Çünkü ilk olarak Borusan Oto arkadaşlar, ben orada bir süre staj yaptım. Gerçekten orada yaptığınız tamirler hani kaliteli oluyor kesinlikle ama biraz yüksek maliyetli olabiliyor. Bu araç da orada yaptırılmış. Hani bu aracın değerine göre o tramer kayıtları oturuyor. Bence düşünülebilir yine. Çünkü aracın kendisi hani iyi bir tamir edilmiş ve aslında trameri de çok yüksek değil. Bu araçların normal değerlerini düşünürsek. yüz on bin kilometre olması güzel ve beş yirmi dizelmiş. beş yirmi dizel de gerçekten istenilen bir motor. yüz seksen dört beygir araç gerçekten iyi gidiyor. F onlara da geçtiğimize göre birazcık daha sıfıra geri dönüyoruz. Seat Ateca F R arkadaşlar. Ben yakın zamanda Leon aldığımda bayiye gitmiştim. Ateca F R'larla gerçekten hoşuma giden araçlar. Şimdi bu Atecaların eskilerine göre çok büyük bir farkı yok aslında. Hiç şey yapmıyor bu konuda. Ama güzel bir makyaj geçirmişler. İçinde direksiyon değişmiş. Birazcık daha iki üç trim parçaları değişmiş. Ve gayet hoş arabalar. Zaten ikinci elleri de iki yüz elliden başlıyor. Öyle bir hikaye var. bir beş T S I yüz elli beygir motor. F R donanım paketi üç yüz on beş bin T L'ye bence gayet iyi arkadaşlar. Bu araç zaten sıfır. Hani düşünür derim ben kesinlikle. Ateca'yı gayet severim. Tiguan'ın daha sportif kardeşi diyebilirsiniz. Şimdi Ateca'ya geçtiğimize göre başka bir premium arabaya geçiyoruz. Burada da yüz on altı bin kilometrede Audi A dört Sedan bir dört T F S I Dynamic var. Dynamic çok dolu bir paket değil ama genel olarak ihtiyacınız olan her şey var. Benim bir tek isteyeceğim şey dijital klima olurdu. Dijital klima yok bunda. Bunu da belirtmek isterim. iki bin on altı model. Şimdi arkadaşlar buradaki olay bir parça değişeni var ve bir parça da boyası var. on üç bin dört yüz ve beş bin sekiz yüz elli tramer kaydı mevcut. Arkadaşlar ben yine de bu aracı düşünürdüm. Yani güzel bir ekspertize gösterin sonra da gösterin tabii ki de. Ama çok büyük bir şey olmayabilir. Tabii ki de bunlar hani şöyle diyeyim, ben size bu aracı bütün gönlümle öneremem. Ama yine de ben düşünürdüm, onu söylemek istiyorum. Daha temiz bir şey arıyorsanız sıfır opsiyonlarını gösteriyorum size şu an tabii ki de. Şimdi heh, dediğim gibi ben bazen temiz araçlar gösteriyorum. Bazen birazcık daha hani spektrumun diğer ekstrem tarafını incelemeyi seviyorum. Birazcık daha az para vererek Porsche Cayenne'in iki bin altı model yüz yirmi sekiz bin kilometrede turbo modelini alabilirsiniz. dört buçuk litre dört yüz elli beygirlik bir motoru var. Ve gayet büyük bir Jeep.
Bakalım neyi varmış. Söktak oluyor S M'ler, yani sol kapılar söktak, sağda sağ ön değişen, sağ arka söktak, sağ ön çamurluk değişen, sağ arka çamurluk boya, arka ve ön tamponlar boya. Şimdi arkadaşlar bu senedeki bir araçta böyle şeyler olabilir. Turbo bir Cayenne gerçekten çok zevkli arabadır. Bu fiyatta aslında kilometresine göre makul derim ben. Doğuş çıkışlı olması da güzel. Şimdi bazıları soruyor işte doğuş çıkışlı olması, Borusan çıkışlı olması ne fark eder? Fark şurada olabiliyor. Bir geri çağrılma olursa sizin aracınız o bayiden çıkışı değilse kabul etmeme gibi bir hakları doğuyor bazen. Hani çoğu marka bunu yine itiraz edebiliyorsunuz ama bu da önemli bir şey. Ve bir hasar söz konusu olduğunda parça getirmeleri gibi sözleri yok şeylerin. Ee, doğuş veya atıyorum Borusan çıkışlı değilse. O manada Türkiye'den giriş olması önemli. Ki ikinci partilerin getirdiği araçların da hani baştan ne olmuş, ne olmamış, nasıl getirilmiş, bütün belgeleri, zamandaki vergileri falan filan sorgu işleri birazcık. Ben onlara girişmezdim çok. Hani Türkiye'den yetkili bir bayiden giriş olması benim için gayet önemli bir şey açıkçası. Hani çok güzel bir araç önünüze çıkar. İlla hani Türkiye çıkışı olsun mu diyorsanız düşünülebilir. Yani o açıkçası birazcık daha spor araba listesinin sohbetleri. Eğer onları da görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi çok garip bir tranzisyon yapıyoruz burada. Porsche Cayenne Turbo'dan Volkswagen Passat'a geçiyoruz. Arkadaşlar benim daha bu videomun hiçbirisinde Volkswagen Passat bulamazsınız. Çünkü ülkemizde o kadar seviliyor ki bazı modelleri gerçekten çok saçma fiyatlara. Hatta garip bir şekilde en kötü Passat bu kasanın yine ikinci eli hala iki yüz elli falan. Yani gidin sıfır alın o fiyata gerçekten. Ki zaten sıfır gösteriyorum o yüzden. Hani benim sahibinden gösterdiğime bakmayın. Ee, eğer doğuşta da bulabilirseniz kesinlikle alın. bir beş S I motorla gayet güçlü, hızlı ve yeterli bir motor. Paketleri yani tamamen size kalmış bir şey yok. Çünkü yani burada çok öyle boş veya çok dolu bir şey durumu yok. Doğuş genelde yeterince opsiyonu getiriyor. Hangisi sizin fiyat noktasına uyuyorsa siz onu alıyorsunuz. Bir Passat'la ilgili diyeceğim çok bir şey yok. Çünkü neredeyse her şey anlatılmış bu ülkemizde. İsterseniz bu fiyata düşünebilirsiniz. Çünkü bu fiyata gerçekten mantıklı bir araç. Zaten o yüzden ülkemizde neredeyse en çok satılan araçlardan birisi. Hatta ikinci elde de en çok e, ilana koyulan ikinci arabaymış. Yani Passat ülkemizde seviliyor mu diye tartışılmaz. En azından şunu öğrenebilirsiniz. Ha, şundan bahsetmek istiyorum. Passat'ı satması kolay çünkü çok seviliyor. Ama piyasada o kadar çok Passat var ki düzgün fiyatı koymazsanız o araba hayatta gitmez. Yani tamamen aynı iki arabadan bahsedelim. Ama bir tanesinin kilometresi beş bin kilometre daha yüksek. Siz o daha düşük kilometreli arabadan daha yüksek fiyat koyarsanız o araba hayatta gitmez. Bu kadar çok aynı arabanın olunca da böyle bir durum var.
Ben zaten şahsi tecrübemle biliyorum, iki üç kişi yardım etmiştim bu konuda. Arkadaşlar böyle araçlarda fiyatlandırma çok önemli. Yani öyle yüksek bir fiyat isteyemezsiniz maalesef. Piyasası neyse onu koyacaksınız. O araba direkt gidecek. Ama o manada doğru fiyatı koyduğunuzda hızlı bir nakit aslında. Şimdi hızlı bir nakit olmayan arabalardan birisine geçelim. Yine de çok hoş bir araba. Mercedes E-Class Coupe. E iki yüz bu. yüz seksen dört beygir, bir sekiz motor. Gayet yeterli. Bence E iki yüz ellilere geçmeye çok gerek yok. Hani fark eder mi? Onun hacmi birazcık daha büyük oluyor diye hatırlıyorum. Bana sorarsan çok fark etmez ama. Mercedes spesifik bu motorla ilgili bir sorun var mı? Şu ana kadar duymadım açıkçası. Ama eğer herhangi bir bilginiz varsa lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Çünkü ben Mercedes'lerle ilgili o kadar bilgili değilim aslında. Bunu belirtmek isterim yani. Ama bu araç gerçekten temiz duruyor. üç yüz on yedi bin kilometrede. üç yüz on yedi bin kilometre diyorum. üç yüz on yedi bin T L ve yüz on sekiz bin kilometrede. Şu jantlar çok hoşuma gitti. Aracın kendisi de siyah ve krom çıtalı olunca, o jantlar da siyah ve krom olunca gerçekten çok iyi uymuşlar. Görüntüsü beni gerçekten kendinden aldı. Bu araçta isteyebileceğim tek başka bir şey olsaydı o da makyajlı versiyonlarında. Hiç çok bir makyaj geçirmedi aslında ama direksiyon ve gösterge panelinin ortasındaki ekran değişiyor. O ikisi de güzel bir eksi olurdu. O zaman gerçekten tadından yenmeyecek bir araç olurdu. Ama E-Coupe'ler gerçekten çok konforlu arabalar. Bakalım ne varmış. Lokal boya, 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 boya. Arkadaşlar açıkçası çok önemli değil bence derim bu tarz bir arabada. Sahibinin zaten açıklamasını görünce çok uzun anlatmak istemiyorum. Ama anlayacaksınız ki iyi bakılmış bir araba. Yani sırf tüm ağır bakımları yaklaşık otuz iki bin T L tutmuş yalnız. Hani böyle araçlarda da böyle masrafları göze almanız lazım. Ki, ama bu kadarı hani her yıl yaptırıyorsunuz gibi düşünmeyin. Kesinlikle öyle bir durum yok. Drive West dört adet lastiğe on bir bin lira vermiş. Maşallah, bence daha ucuza halledilir o iş ama. Neyse. Arkadaşlar öyle. Yani aracın elli bin T L ekstrası vardır diyor. Hemen bir ekspertizi gösterdim zaten. Genel olarak durumu bu. O kadar uzun okumuş ki. Yani ilana kendiniz giderseniz, ciddiyseniz buna bakmanız daha mantıklı olur açıkçası. Ama bu aracı ben kendim için de düşündüm. Gayet güzel bir araç. Bir tek Malatya olması benim biraz sorunum. Çünkü ben İstanbul'dayım. Oraya gitmek bayağı uzun iş gerçekten. Ama o civarda olsaydım bu aracı gerçekten bir düşünürdüm. Çünkü bu fiyata alabileceğiniz en lüks, en konforlu ve en prestijli arabalardan birisi olur gerçekten. Valla bu video biraz uzuyor gibi hissediyorum. Çünkü biraz fazla konuşuyorum. Biraz daha hızlandırmaya çalışacağım. Şimdi mantıklı bir seçeneğe daha geçiyoruz. Renault Koleos. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Sıfır A T alacağım paraya birazcık daha kilometreden, e, taviz verip daha büyük bir araba alabilirim. Ben bu listeye Renault Talisman'la koyacaktım ama yani Talisman'ın Jeep hali muhtemelen daha çok sevilir dedim ve bunu koydum. Ki Talismanların dışı lacivert, içi beyaz halinde bulmak çok zor. Ve ben bu kombinasyonu gerçekten çok seviyorum. İkon paketler Talisman olduğu gibi aracın full paket oluyor. Yani işte o büyük ortadaki dokunmatik ekran, cam tavan, deri koltuklar, ısıtması vesaire. Hepsi var arkadaşlar.
Acayip seri bir araba diyemem, onu söyleyeyim. bir altı D C I motor, hani şase yine çok ağır değil aslında göründüğü kadar ama yüz otuz beygirle beraber artık bir yere kadar iş yapıyor. Bu esnada işte sağ arka çamurluk da var. Bir de tamponlu bir şeyler var gibi gözüküyor. Bence çok önemli değil, yalan olmasın. Araç gayet temiz duruyor. yetmiş dört bin kilometrede bu fiyata da düşünebilirsiniz. Renault Koleos'u da ben gerçekten çok beğenirim açıkçası. Ama dediğim gibi hani büyük bir Jeep gibi duruyor. Bir Audi Q yedi gibi duruyor. Ama bir Audi Q yedi değil. Onu belirtmek isterim yani. O baştan o algıyı bence çıkarmanız lazım aklınızdan. Yine de konfor olarak ben gayet iyi bir araç derim. Hani ve gidiyor mu? Gidiyor gerçekten. Hani öyle bir sorununuz olmasın, merak etmeyin. Yani yokuşları çıkamaz falan filan gibi bir durum yok. Zaten herhangi bir modern arabada o durum yok da yine de sorunlar oluyor. Belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar aslında bu iki arabada ben listeyi Infiniti ile kapatacaktım ama Jaguar'la bitirelim ki daha tatlı bir son olsun dedim. Bu Infiniti çünkü ilginç bir araç. Herkesin ta seveceği bir şey olmayabilir. Ama üç yüz beş bin T L'ye yirmi altı bin kilometrede bir Infiniti Q otuz. Şöyle diyelim. Bu aslında bir Mercedes G L A. Bildiğiniz öyle yani. Zaten içine geldiğinizde şu direksiyonu direkt Mercedes'ten tanıyabilirsiniz. Tak gibi yani. İçi de bildiğiniz G L A. Ama bu fiyatta bulabileceğiniz bir G L A'dan daha donanımlı, daha düşük kilometre ve bence daha dikkat çekiyor. Merak etmeyin, Infiniti'nin İstinye'de servisleri var. Yani İstanbul'daysanız servis konusunda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Bu da düşünülebilir derim. Yalnız tabii ki de bir G L A'dan farkı olarak bu arkadaşlar gibi satarken büyük sorun yaşarsınız. Çünkü çok bilinen bir marka değil. Yani bu aracı isteyen insanlar bile nereye bakacaklarını bilmiyorlar. Bu aracın var olduğunu bilmiyorlar. O yüzden onların yüzlerine koymazsanız yani uzun süre ilanda durur. Ama burada şöyle bir avantajınız doğuyor. Gerçekten G L A olup ondan daha ilginç, bence içi daha güzel olan, daha yüksek donanımlı, daha düşük kilometre bir halini pazarlıkla beraber, çünkü pazarlığı açık bu araç şimdi, birbirimizi yemeyelim, alabilirsiniz. Bu da düşünülebilir bence. Bu birazcık da hanımefendiler için verdiğim seçim ama yine de düşünülebilir derim ben. Son aracımız Jaguar X F. üç litre dizel Premium Luxury. Arkadaşlar ben çok dizel hayran değilim, yalan olmasın, ama üç litre iki yüz yetmiş beş beygir ve altı yüz Newton metre tork, yani kimse bence itiraz edemez bu araca. Gayet güzel bir araba. iki bin on modelmiş. Bu araçlarda ben eskiden çok bakmıştım gerçekten. Bir kronik sorunu söyleyeyim. Normalde yukarıları deri oluyor torpidonun. Onlar bazen kalkabiliyor. Bunda kalkmamış, hatta bayağı yeni duruyor. Gayet güzel bir şey bu. üç litre dizel motorlar genelde sorunsuz olanlar arasında. Kilometresi de düşük. O yüzden ben bu aracı düşünürdüm. İki parça temizlik boyası mevcut diyor. Herhangi bir şey değil. iki bin dört yüz T M var. Herhangi bir şey değil. Bu yaştaki bir araç için bence gayet ilginç bir araç. Biraz fiyatla düşürürsünüz çünkü bu arabaları satması zor. Ama gerçekten çok sağlam giden, çok sağlam görünen bir aracınız olur.
Bakımları pahalı, yalan olmasın. Onu da bilin hani. Ama bence gerçekten bu fiyata düşünülür derim. Yani bir F onun bile temiz halini bulamıyorsunuz bu fiyata ki onlar yüz yetmiş beygir yani. Bununla yakalamalarına imkan yok siz yani. Gerçekten öyle. Çok daha hızlı bir araba alıyorsunuz, onu belirtmek isterim. Ki bence görünüş olarak da özellikle nadirliğiyle beraber daha özel duruyor. Benim gerçekten hoşuma giden bir araç. Evet arkadaşlar, Twin Turbo Turkey kanalından bu kadar. Video böyleydi. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Daha böyle bir sürü videolar gelecek. Daha fazla araba incelemeleri de gelecek. Beni artık Otomobil Gazetesi'nde de bulabilirsiniz. Orada sıfır araba incelemeleri yapıyorum. İyi günler dilerim. Abone olun. İyi akşamlar.